Tonguç Akademi'den herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar 3 adet masa lambası yapacağız ve bunu kendi imkanlarımızla yapacağız. Eğer hazırsanız ilk masa lambamızın yapımına başlıyorum. Evet arkadaşlar, ilk masa lambamızın yapımına geçebiliriz. Şimdi masadaki malzemelerimizi sayıyorum. Bir adet maket bıçağımız var burada. El fenerimiz var. Bir adet balonumuz var. Yapıştırıcımız var ve 6 tane 5 santime 5 santimlik kare kartonumuz var arkadaşlar. Şimdi yapımına başlayalım. Nasıl olduğunu da bir görelim. Burada 5 santime 5 santimlik karelerimiz var arkadaşlar. Bundan 6 tane var. Bunları bir araya getirdiğimde küp şeklinde bir platform olacak. Ve bunu da hızlı yapıştırıcıyla yapıştıracağım. Arkadaşlar bunu kullanırken odanızın penceresini açmayı ya da odanızı havalandırmayı unutmayın. Çünkü kokusu biraz rahatsız edici olabiliyor. O yüzden bunu yaptığınız odanın havalandırılmasına dikkat etmenizde fayda var. Şimdi yapımına başlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi kutumuzu hazırladık. Şimdi ben istiyorum ki feneri böyle koyduğumda güzel bir platform içerisinde kalsın. O yüzden buraya bir tane fenerimin geçebileceği bir alan çizmem gerekiyor. Şuradan şöyle kendi şekline alacak şekilde kendime bir daire çizdim. Şimdi maket bıçağımın yardımıyla burayı kesebilirim. Evet arkadaşlar, şimdi kartonumuzu birazcık genişlettik. Kutumuzun üstüne tekrardan yapıştırabilirim. Şimdi gece lambamızın ışık veren tarafını yapmamız lazım. Onun için de balonumuzu kullanıyoruz. Hemen şişiriyorum. Balonumuzu güzelce şişirdik. Turuncu bir balonumuz var. Şimdi yapmamız gereken çok basit bir işlem. Fenerimizin üstüne balonumuzu yerleştireceğiz bu şekilde. Yine yapıştırıcımızdan yardım alıyoruz. Balonumuzu üstüne çok dikkatli bir şekilde yapıştırıyoruz. Gece lambamız, kitap okuma lambamız, artık ne amaçla kullanırsanız hazır. Şimdi bir ışığımızı yakalım. Bakalım nasıl bir görsel olacak. Evet arkadaşlar, masa lambamızı tamamladık. Görmüş olduğunuz gibi balonumuzun altına fenerimizi koyduk. Fenerden gelen ışık balonun turuncu olmasından dolayı turuncu renk veriyor. Siz istediğiniz renkte balon kullanabilirsiniz. Şimdi bir diğer masa lambamızın yapımına geçebiliriz.
Eğer hazırsanız ikinci masa lambamın yapımına geçiyorum. Arkadaşlar sistemimizi kurmadan önce ampulümüzü, kalemlerimizi ve pilimizi de kontrol etmemiz lazım. Çünkü kurşun içerisinde kırık olabilir arkadaşlar ya da ampulümüz patlak olabilir ya da duy çalışmıyor olabilir, pilimiz bitmiş olabilir, her şey olabilir. O yüzden sistemi kurmadan önce bir test etmek lazım. O yüzden ben buraya basit bir tane daha bir devre yaptım. Hemen bir testini sağlayalım bakalım herhangi bir sorunumuz var mı? Evet, şu anda sistemimiz çalışıyor. Kalemlerimizde bir sıkıntı yok. Başka diğer kalemleri de denemiştik arkadaşlar. Onlarda da sıkıntı yoktu. Siz de farklı kalemleri deneyerek eğer hani devreniz yaptığınız zaman çalışmıyor, farklı bir kalemle denerseniz devrenin çalışacağını zaten görürsünüz. Şimdi devremizin yapımına geçebiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi platformumuzu oluşturma zamanı. Hemen hızlıca yapalım. Bu yapmış olduğum ilk ayağını oluşturacak arkadaşlar. Şimdi ikinci ayağını yapıyoruz. İki tane kullanıyorum burada. Şimdi ise bu iki ayağımızı böyle dik vaziyette durabilmesi için sağına ve soluna destek üniteleri yerleştireceğim. Evet, görmüş olduğunuz gibi artık tek başına ayakta durabiliyor. Müthiş. Şimdi ikincisi. Bu iki parçamı kendi arasında birleştireceğim arkadaşlar. Ölçüsünü almam gerekiyor ve tam buradan bir delik açmam lazım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kalemimle buraları işaretledim güzelce. Şimdi maket bıçağımla buraları kesiyorum. Şimdi buralara ufacık deliklerimizi açtık ve bu cıvatanın içerisinden geçebilmesini sağlayacak kadar bir alan oldu. Şimdi buradan takıyorum. Diğer taraftan çıkması lazım. Şu şekilde göstereyim. Ve sonuna kadar da gitmesi lazım. Sonuna kadar geldi. Evet. Şimdi diğer tarafı yapma zamanı. Bunu çok fazla yapmamıza gerek yok. Çünkü arkasından bunu da kapatacağız. Evet arkadaşlar, platformumuz hazır bir vaziyette. Şimdi üzerine kalemleri takacağız. Kalemleri hazırlama zamanı. Platformumu şöyle kenara alıyorum. Kenarda bekleyebilir. Silikon tabancasını da güvenli bir yere aldım. Ve iki adet Tonguç'un tohumlu kalemi geldi. Ve arka taraflarını açacağım arkadaşlar. Biz bu tohumları da toprağa ekeceğiz. Şu arkasındaki yeri kalem tıraş vasıtasıyla açmam lazım. Hemen açıp geleyim, masam dağılmasın. Kalemlerimizi güzelce açtık ve platformumuzun üstüne yerleştirme zamanı geldi. Yine silikon tabancamın yardımıyla kalemlerimi yerleştiriyorum. Evet, şimdi ikincisini yapalım.
Evet arkadaşlar, kalemlerimiz de güzelce yerleşti. Şimdi lambasının takımına geçiyorum. Şöyle malzemelerimi getiriyorum. Arkadaşlar buradaki olay kurşunun elektriğin iletimini sağlıyor. Yani iletiyor elektriği. O yüzden de ampulümüzün yanmasını sağlayacak. Şimdi pilimizi aldık. Şuraya artı ve eksi noktalarına yine silikon tabancamın yardımıyla yapıştıracağım. Kablolarımızı taktık. Silikonları kurşun kalemin üzerindeki alana aslında yapıştırdım. Yani şuradaki bakır teller kurşunun içerisine temas etmesi lazım. Ona dikkat etmemiz gerekiyor. Pili taktığımızda artık kalemimizde enerji olmuş olacak. Buradaki kablolar vasıtasıyla içeri enerji geliyor. Şimdi lambamızı takma zamanı. Lambamızı takabilmemiz için de yine burada bir kablolama işlemi yapmamız gerekiyor. Hemen onun yapımına geçelim. Artı ve eksi yine kırmızı ve siyah kablom var. Bir tornavida alıyorum. Masa lambamız artık hazır olmak üzere. Yalnız şöyle bir ek yaptım arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Şurada ekstra bir kabloyla sarma yaptım. Çünkü kullandığım silikon tam tutmadı. Birazcık dengesiz oldu. O dengeyi sağlayabilmek için buraya iki tane kabloyla böyle döndürüyorum. Bu ne işe yarayacak arkadaşlar? Şuradan dengesini sağlayacak aslında. Yani aşağı ve yukarı indirmemizi sağlıyor. O yüzden burayı birazcık güçlendirdim. Onu söyledikten sonra artık lambamı takabilirim. Yine silikonla buraya tutturuyorum. Evet arkadaşlar, lambamı da güzelce tutturdum. Şimdi karanlık bir ortama gidiyoruz ve lambamı test edeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi üçüncü ve son lambamın yapımına geçiyorum. Hemen malzemelerimi sayayım. 2 adet pet şişem var, maket bıçağı var, saat pili var, alüminyum folyo var, karton kutu var. Bu ikisinin boyutu arkadaşlar kapağın boyutunda olacak. Unutmayın. Bir adet led lambam var ve silikon tabancam var. Hemen yapımına geçiyorum. Evet arkadaşlar, iki tane şişemizi kullanacağız. Öncelikle arkadaşlar kapakları almamız lazım. İlk kapağımızı normal bir şekilde alıyoruz. İkinci kapağını da buradan kesmemiz gerekiyor. Ama içerisinde su var. Suyu dökmemiz lazım. Suyu döküp hemen geliyorum. Şişeyi boşalttım. Şimdi şu dolu suyu şöyle kenara alayım. Evet, bu burada durabilir. Kapağı da burada. Şimdi şuradan kesmemiz lazım. Maket bıçağımızın yardımıyla şu bölgeyi kesmemiz gerekiyor arkadaşlar ve çıkarmamız lazım bunu. Hemen keselim.
Evet arkadaşlar, kapağımızı ayırdık. Unutmadan söylemek istiyorum. Plastik atıklarımızı geri dönüşüm kutularına atıyoruz. Çünkü plastik doğaya zarar veren bir madde. Unutmadan da bunu söylemek istedim. Arkadaşlar şimdi bu kapağımızı ayırdık. Bunu bir kenara alıyoruz. Diğer kapağımızın ortasından delik açmamız lazım. Onu da maket bıçağımızın yardımıyla açabiliriz. Şöyle bir de buradan led lambamızı bu kapağın içerisine geçirmemiz lazım. Tersten girecek arkadaşlar buraya. Yani şu şekilde led lambamızı taktık ve silikon tabancamızın yardımıyla sabitliyoruz. Ardından komple silikonluyoruz burayı. Şimdi led lambamızın şu iki tane ayağı var arkadaşlar. Bu iki ayağı birazcık ayırıyoruz ve daha önce göstermiştim kartonumuzu. Bu kartonu bu ebatlarda kesmemiz lazım arkadaşlar. Birazcık büyük gelmiş. Şu kadar parça yeterli olacaktır ve bunu da LED'imizin ayaklarının üstüne koyuyoruz arkadaşlar. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken şey, LED'in bir ayağı kartonun üzerine gelecek, diğer ayağı da boşta olacak. Buna dikkat etmemiz gerekiyor burada. Şimdi diğer kapağımızın üst tarafına, yani şu bölgesinin iç tarafına bu alüminyum folyomuzu yerleştirmek olacak. Hemen yapımına geçelim. İçerisine birazcık silikon sıkıyoruz ve alüminyum folyoyu içerisine yerleştiriyoruz. Evet arkadaşlar, alüminyum folyomuzu taktık. Şimdi bunu kapattığımız anda ledimiz yanacak. Arkadaşlar sizi denedim çünkü daha buraya pil takmamız lazım. Pil olmadan çalışmaz. Evet, pilimizi getirdik. Şimdi arkadaşlar dikkat etmemiz gereken bir nokta daha var. LED'lerde iki tane bacak vardır arkadaşlar. Bunların bir tanesi artı, bir tanesi eksi. Peki bunu nasıl anlayabiliriz? Test etmemiz gerekiyor. Pilimizin ne demiştik? Bu taraf artıyı gösteriyor, bu taraf eksiyi gösteriyor. LED'imizi alıyoruz ve deniyoruz. Ne demek şimdi bu? Uzun bacak artıymış, kısa bacak eksiymiş. Ben buraya pilimi takarken artısına ve eksisine dikkat etmem gerekiyor. Buradaki içteki eksiydi. Ben de bunu bu şekilde takmam lazım. Şöyle test ediyorum. Evet, yanıyor şu anda. Hemen pilimi de sabitliyorum. Bir dikkat etmeniz gereken şey de silikon tabancasının led ayağına gelmemesine dikkat edin. Çünkü silikon plastik bir madde olduğu için LED'in iletimini engelleyebilir. Evet, şimdi kapağımızı takıyoruz ve lambamızı test etme zamanı. Şu anda ışığımız burada fazla olduğu için ışığı göremiyoruz arkadaşlar. Karanlık bir ortamda olmamız gerekiyor. Hadi geçelim. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte 3 tane ışık yaptık. Hangisini en çok beğendiyseniz yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.